Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Yassıada gibi İmralı canlı yayınlansın. Türkiye'nin ilk askeri darbesi 27 Mayıs 1960 sabaha karşı Kurmay Albay Alparslan Türkeş'in radyodan okuduğu bildiriyle duyuruldu. Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes, bakanlarla 592 sanık tutuklandı. 235 general ve 3500 albay, yarbay, binbaşı gibi üst rütbeli subay emekli edildi. 147 öğretim, 520 savcı ve yargıç görevden alındı. Cumhurbaşkanı Bayar, Başbakan Menderes ve bakanlar Yassıada'ya hapsedildi. Yargılamaları yapmak üzere özel yasayla özel mahkeme kuruldu. Yüksek Adalet Divanı. Başkanlığına Yargıtay 1. Ceza Dairesi Başkanı Salim Başol atandı. Yüksek Adalet Divanı Başsavcılığına Yüksek Soruşturma Kurulu üyesi Altay Ömer Egesel atandı. Yüksek Adalet Divanı'nın kararları kesin olduğundan itiraz ya da temyiz imkanı yoktu. Ölüm cezalarının infazı Milli Birlik Komitesi'nin onayına bağlandı. Yargılamalara 14 Ekim 1960'ta başlandı. Darbeciler duruşmalar hakkında tarihi karar verdi. TRT'den canlı yayınlanacak. Değerli okurlarım, bu konuyu aile dostlarımız Sezen, Bülent Sezen çifti şöyle hatırlattı. Özgür Özel İmamoğlu duruşmalarının TRT'den canlı yayınlanmasını öneriyor. 27 Mayıs yargılamaları radyodan canlı yayınlanmıştı. Canlı yayın ve yargılama Salim Başol'un şu cümlesiyle başlardı. Sanıklar getirildiler, bağlı olmadan yerlerini aldılar, müdafiler hazır, duruşmaya açık olarak devam olundu. 9 yaşındaydım, o günleri hatırladım, teşekkür ederim dedim. Değerli okurlarım, darbeciler anayasayı iptal etti, demokrasiyi rafa kalktı. Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes, son Bakanlar Kurulu üyeleri, Meclis Başkan ve Başkan Vekilleri, Tahkikat Komisyonu üyesi olan ve Tahkikat Komisyonu kurulmasına dair teklif veren milletvekilleri başta 395 milletvekili, Genelkurmay Başkanı Rüştü Eldelhun, toplamda 592 sanık anayasayı ihlal ve diğer suçlardan aylarca yargılandılar. Anayasada asker darbe yapar hükmü mü vardı ki darbe yaptılar, anayasa suçu işlediler. Anayasayı ihlal suçsa anayasayı ortadan kaldırmak suç değil miydi? Adnan Menderes savunma hakkının kısa kesildiğini söyleyince Mahkeme Başkanı Salim Başol şöyle yanıt verdi. Sizleri buraya tıkan irade böyle istiyor. Tüm duruşmalar canlı yayınlandı ve kayda alındı. 15 Eylül 1961'de mahkeme kararları açıkladı. 592 sanıktan 123'ü beraat etti. Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes, Bakanlar Refik Koraltan, Fatin Rüştü Zorlu, Hasan Polatkan dahil 15 idam, 31'i müebbet hapisle 418 sanığa muhtelif hapis cezaları verildi.
Günümüze dönelim. CHP lideri Özgür Özel, Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu davalarının TRT tarafından İmralı'dan canlı yayınlanmasını öneriyor. İmamoğlu'na hukuki değil siyasi kararla kumpas kurulduğunu söylüyor. İmamoğlu'nun suçsuz olduğuna güveniyor. Yassıada yargılamalarının neden canlı yayınlandı? Çünkü darbeciler Demokrat Partililerin suçlu olduklarını canlı yayınlarla duyurmak istediler. AKP iktidarı da yandaş medyada, yargıda iddia ediyor ya, Ekrem İmamoğlu suçlu. Suçlanan İmamoğlu da partisi CHP'de canlı yayın istiyor. İmamoğlu suçluysa mahkum, suçsuzsa beraat etsin. Türk hukuk sisteminde canlı yayın örneği yaşadığımız için öneriyorum. İmralı yargılaması, Yassıada yargılaması gibi canlı yayınlansın. TRT, yandaş ya da özgür isteyen her televizyon kanalı ve radyolarda bu yayını izleyicilerine ulaştırsın. Davanın siyasi mi, hukuki mi olduğunu, İmamoğlu'nun suçlu mu, suçsuz mu olduğunu Türk milleti görsün. Hodri meydan.